Yürüyemeyene ilaç yok. Bir yasa ya da kanun yaparken ilk önce dikkat etmemiz gereken şey nedir? Herhalde yaptığınız yasa ile insanların hayatını kolaylaştırmak ve daha iyi, daha düzenli yaşamasını sağlamaktır. Bunun tam tersi olursa, yaptığınız yasa, çıkardığınız kanun insanların yaşamını zorlaştırırsa o yasa amacına ulaşmamış demektir. Maalesef bu anlamda ülkemizde çıkan insanların yaşamını kolaylaştıracağı yerde zorlaştıran, bana göre saçma olan birçok yasa ve kanun var. Aslında bu yasaların ve kanunların böyle olmasının nedeni de yasaların oy birliğiyle onaylandığı ve kabul edildiği yerde, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vekillerimizin bazı konulardan anlamamasıdır. Örneğin Lokman Ayva ve Şafak Pavey gibi isimlerin olduğu bir meclis kolay kolay engellenenler konusunda hata yapılmıyordu. Ben ikisiyle de sohbet etme fırsatı buldum. Onlar olayları bizzat yaşayan isimlerdi ve bakarsanız onların vekil olduğu dönemde yasalarda engellenenler için köklü değişiklikler olduğunu görürsünüz. Şimdi Onur yine bir şeye sinirlenmiş, kelimeleri dikkatli seçmeye çalışıyor diyecekler olabilir. Evet, sinirliyim. Evet, kelimeleri dikkatli seçmeye çalışıyorum. Bu yüzden de yutkunarak yazıyorum diyeyim, siz anlayın. Niye sinirlendiğime gelince, geçtiğimiz hafta haberleri tararken bir habere rastladım. Belki bir çocuğunuzun dikkatini çekmiştir. Ancak empati yapabilmeniz amacıyla haberi birazcık anlatmak istiyorum. Diyelim ki MPS hastası, yani vücut gelişimi ve iç organ büyümesi orantısız olan, iç organlarının büyümesini durdurmak için ilaç tedavisi alması gereken bir çocuğunuz var. İlacı yurt dışından geldiği için çok pahalı, yani ancak devlet desteğiyle getirebiliyorsunuz. İşler yolunda giderken birden yasalarda değişiklik oluyor. İlgili yasaya devlet desteği için yürüyemeyen çocuğunuzun en az 6 dakika yürüme şartı geliyor. 6 dakika yürüyemediği için çocuğunuz gerekli ilacı alamıyor. İç organları büyümeye başlıyor. Adeta acı içinde ölmesi beklenmeye başlanıyor. Bu ne kadar zor ve saçma bir durum. Düşünebiliyor musunuz?
Bu durumu yaşayan binlerce kişi var. Siz onlara bu yasa ile adeta önce iyileş, sonra ilacını al diyorsunuz. Herhalde dünyada hiçbir ülkede yürüme yeteneğini kaybetmiş bir insana 6 dakika yürü, sonra ilacını al diyen bir yasa düzenlemesi yoktur. Şimdi bazıları bu yazdıklarıma inanmayacak, biliyorum. O yüzden Milliyet Gazetesi'nde yazan haberin kısa bir bölümünü paylaşmak istiyorum. Nadir görülen ve vücuttaki organların büyümesine neden olan genetik MPS hastalığı ile savaşan hastalar son zamanlarda sıkıntılı günler yaşıyor. Sağlık uygulama tebliğinde yapılan son değişiklikle tip 2 ve tip 4 MPS hastalarının enzim tedavisinde kullandıkları ilacı alabilmeleri için 6 dakikalık yürüme testinden geçme şartı getirildi. Ancak birçok hastanın zaten yürüme yeteneğinin olmadığı belirten aileler ise yönetmeliğin yenilenmesini istiyor. İşte durum bu kadar ciddi ve insanların hayatı söz konusu. Merak ediyorum, bu SUT yasasındaki düzenlemelerin bu şekilde yapanlar ve hiç itiraz etmeden yasadaki düzenlemeleri onaylayanlar bunları biliyor mu? Bence hayır. Çünkü aklı başında ne yaptığını bilen, bu konulardan birazcık anlayan bir insan bu düzenlemenin nelere yol açacağını bilir. Her şeyden önce yürüyemeyen birini işkence yapar gibi 6 dakika yürüyeceksin, sonra ilaç alacaksın demez. Durumun farkında olan tüm yazar ve gazeteci arkadaşlarım gibi ben de yetkilileri buradan bu konuda uyarmak ve bu yasada yapılan yanlışların en kısa zamanda düzeltilmesini bekliyorum. Biz böyle yasaları düzenlerken ihtiyaç sahiplerini doğru şekilde izleyip ihtiyaçları gözlemlersek ve tabii insan hayatını dünyadaki her şeyin üstünde tutmayı öğrenirsek bu tür hatalı düzenlemeler yapmayız. Yasa ve kanunlarla var olan engelleri kaldıracağımıza insanların önüne engel çıkarmayız. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Meryem Coşkunca, Bolçi'nin katkılarıyla Bolu Olay Gündem Gazetesi Konuşan Yazılar.